Merhaba arkadaşlar. Vergilendirme sürecinde tarh işleminden sonra bildirme işlemi yani tebliğ aşaması gelmektedir. Tebliğin tanımını, Vergi Usul Kanunu'nun yirmi birinci maddesindeki tanımını daha önceden yapmıştık. Bunu tekrar edip tanım içerisinde yer alan unsurları belirtmeye çalışacağım. Tebliğ, vergilendirmeyi ilgilendiren ve hüküm ifade eden hususların yetkili makamlar tarafından mükellefe veya ceza sorumlusuna yazı ile bildirilmesi demektir. Burada ne tebliğ edilecek, tebliğ kim yapacak, kime yapacak ve nasıl tebligat yapılacak hususları vurgulanmaktadır. Ne tebliğ edileceğin cevabı şu şekilde: vergilendirmeyi ilgilendiren ve hüküm ifade eden hususlar tebliğ edilecektir. Kim tebliğ edecek? Yetkili makamlar tebliğ edecek. Kime tebliğ edecek? Mükellefe veya ceza sorumlusuna tebliğ edecek. Nasıl tebliğ edecek? Yazı ile bildirecek. Bütün bunları e, tanımda bulmamız mümkün. Mükellefe veya ceza sorumlusuna tebligat yapılacaktır şeklindeki tanımı ilerleyen maddelerde kanuni temsilci ve umumi vekil şeklinde genişleteceğiz. Dolayısıyla mükellefe, ceza sorumlusuna, kanuni e, temsilciye, umumi vekile tebligat yapılabilir. Yine ilerleyen kısımlarda arkadaşlar yetkili makamlar dışında başka makamlar tarafından, başkaları tarafından yapılan tebligatın hukuken geçersiz olacağını e, göreceğiz arkadaşlarım. E, şimdi bu tanımı e, örneklendirelim. Çok olduğu için örnek veriyorum. İkmalen, re'sen, idarece yapılan tarhiyat, düzeltme yoluyla yapılan tarhiyat, e, yargı kararı üzerine yapılan tarhiyat arkadaşlar tamamı, bunların tamamı karşı tarafa bildirilmek durumundadır. Yani tebliğ edilmek durumundadır. Bu noktada altı bin yüz seksen üç sayılı Amme Alacakların Tahsil Usulü hakkında kanun ile İdari Yargılama Usulü Kanunu'nun tebligat noktasındaki duruşlarının birbirinden farklı olduğunu ifade etmek istiyorum. altı bin yüz seksen üç sayılı kanun sekizinci maddesinde müddetlerin, sürelerin hesaplanmasında ve e, tebliğlerin yapılmasında vergi usul kanunu hükümlerinin tatbik olunacağını, uygulanacağını açıkça ifade ediyor. Yani vergi usul kanunu hükümlerine uyuyor arkadaşlar. Ancak idari yargılama usul kanunu böyle değildir. İ Y U K tebligat kanununa atıf yapıyor.
Danıştay, Bölge İdare Mahkemesi, İdare Mahkemesi, vergi mahkemelerine ait her türlü tebliğ işlerinin Tebligat Kanunu hükümlerine göre yapılması icap eder. Bakın, Vergi Usul Kanunu hükümlerine göre değil, Tebligat Kanunu hükümlerine göre yapılması gerekir. Bu İ U K'un altmışıncı maddesinde açıkça hükme bağlanmıştır. Bu suretle yapılacak tebliğlere ait ücretler ilgililerden bildiğiniz gibi peşin olarak alınmaktadır. Vergi Usul Kanunumuz yirmi birinci maddedeki tanımdan başka doksan üçüncü madde ile yüz dokuzuncu madde arasında tebligata ilişkin ayrıntılı hükümlere yer vermiştir. Sistematik olarak e, baktığımızda e, ilk önce muhatapların durumuna bağlı hükümleri zikretmiş ki bunlar tüzel kişi ise muhatabımız kime tebligat yapacağız, tüzel kişili olmayan teşekküllerde kime tebligat yapılır, muhatap yerine tebligat yapabileceğimiz kişilerde hangi şartlar aranır, veli, vasi, kayyım, ma tebliğ nasıl yapılır, vasıtalı tebliğ nedir, erata nasıl tebliğ yapılır, yabancı memlekette bulunuyorsa muhatabımız tebligat nasıl yapılır, kamu idare ve müesseselerine tebligat nasıl yapılır şeklinde sıralanıyor. Devamında bu muhatap alacağımız kişilerin özel durumları belirtildikten sonra devamında tebligat usulleri tek tek e, inceleniyor. E, Vergi Usul Kanunumuz e, tebligatın hatalı olması, geçersiz olması halini e, de zikrederekten e, kendi analizini bitiriyor. Biz de e, bu sistematiğe uygun şekilde e, davranacağız arkadaşlar. E, ilk madde doksan üçüncü madde e, tebliğ esasları ve muhatapları bölümündeki ilk maddedir bu. Tahakkuk fişinden gayrı vergilendirme ile ilgili olup hüküm ifade eden bilimum vesikalar ve yazılar tebliğ edilir diye e, arkadaşlar başlıyor. E, ve ondan sonra doksan üçüncü maddede tebliğ usullerinden birkaç tanesi e, belirtiliyor. Tahakkuk fişini hatırlayınız. Beyanname veren mükellefe beyannamenin evrakı mahiyetinde olan e, olarak verilen bir vesika idi, bir belge idi. Elektronik ortamda beyannamenin gönderilmesi durumunda ya da posta ile beyannamenin gönderilmesi durumunda da tahakkuk fişi düzenleniyor idi arkadaşlar. Ee, burada tebligat yöntemlerinden posta vasıtasıyla tebligat, e, il muhaberli taahhütlü olarak adresleri bilinenlere yapılır diyor. Adresleri bilinmeyenlere ilan yolu ile tebligat yapılır diyor. İlgilinin kabul etmesi şartıyla tebliğin daire veya komisyonda yapılmasının da caiz olduğu, mümkün olduğu zikrediliyor doksan üçüncü maddede.
Ee, arkadaşlar e, bu yöntemlere doksan üçüncü maddedeki yöntemlere ilaveten ileride elektronik ortamda yapılan tebliğ ile memur vasıtasıyla yapılan tebliğleri de söyleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar tebliğ yapılan e, kimseler biraz önce tanımda da ifade etmiştik. E, mükellef, kanuni temsilci, umumi vekil veya vergi cezası kesilenler idi. Şimdi e, muhatabımız bir tüzel kişi ise, mesela tüzel kişi mükellefe, e, mükellef e, yani gerçek kişi değil de tüzel kişi o manada diyorum. Muhatabımız tüzel kişi ise bunların başkan, müdür veya kanuni temsilcilerine tebliğ ulaştırılacak. Peki e, tüzel kişiliği olmayan bir teşekkül ise karşımızdaki ne yapacağız? Bunları idare edenlere ya da e, temsilcilerine e, tebligat ulaştıracağız. Tüzel kişilerin müteaddit müdür veya temsilcisi varsa bunlardan birine yapılması kafidir, yeterlidir. Arkadaşlar doksan dördüncü maddenin son fıkrasında ilginç bir hüküm var. Muhatabımızı bizzat bulmak durumunda mıyız? Hayır. İkametgahta ya da iş yerinde memur ve müstahdemlere ya da ikametgahtaki herhangi birine tebligat yapılması mümkün müdür? Mümkündür. Peki e, bir şartla arkadaşlar, bir şartla bu şart yerine getirilmezse e, yapılan tebligatın e, usulsüz olduğunu söyleye, söyleyebiliriz. İkametgah adresinde bulunanlardan biri ya da iş yerindeki memur ya da müstahdemlerin görünüşe nazaran on sekiz yaşından küçük olmaması, on sekiz yaşından aşağı olmaması icap eder. Daha da önemlisi bariz bir surette ehliyetsiz bulunmaması icap eder. Yani gittik adamın ikametgahında bulunan beş yaşındaki bir çocuğun eline resmi evrakları tutuşturduk. Bu tebligat olmaz. Usulüne uygun bir tebligat olmaz. Demek ki ikametgahtaki birinin, o birinin, muhatap birine tebligat yapabileceğimiz birinin görünüşüne nazaran on sekiz yaşından aşağı olmaması icap eder. E, bariz bir surette ehliyetsiz bir kişi ise o arkadaşlar, e, elbette ki ona da tebligat yapılamaz. Veli, vasi veya kayyıma tebliğ nasıl yapılır? Bunlar birden fazla ise yalnız birine yapılabilir. Eğer arkadaşlar tebliğ mevzusu olan, konusu olan e, işe ayrı bir vasi veya kayyım bakmakta ise tebliğ bunlara yapılır. Vasıtalı tebliğ dediğimiz erata tebliğ en yakın üst vasıtasıyla yapılır. Kara, deniz, hava ve jandarma eratına yapılacak tebliğler Kıta komutanı adını verdiğimiz ya da müessese amiri gibi en yakın üst vasıtasıyla yapılır. Bu kişinin en yakın üstün geciktirmeksizin derhal diyor kanun. Derhal tebliğ olunacak kimseye evrakı vermesi gerekir. Aksi takdirde tazminle mahkum olunacağı e, tebliğ evrakında yazılmalıdır arkadaşlar. Yabancı memlekette ise muhatabımız, yabancı memlekette bulunanlara tebliğ nasıl yapılacak? Yabancı memlekette bulunan kişi asker bir şahıs olabilir. Bir kamu görevlisi, Türk resmi görevde bulunan bir memur olabilir. Türk vatandaşı olabilir. Bu durumlara göre farklı şeyler söylenebilir. Yabancı memlekette bulunanlara tebliğ o memleketin yetkili makamı vasıtasıyla yapılır. Arkadaşlar, yetkili makamdan e, anlaşmalar varsa ya da kanunları buna müsaitse bizim Türk siyasi memurları veya konsolos tebliğ yapılmasını ister. Kendisine tebliğ yapılacak kişi Türk vatandaşı ise tebliğin Türk siyasi memuru veya konsolosu vasıtasıyla yapılması mümkündür. Arkadaşlar, peki evrak nasıl gidecek oraya? Yabancı memleketlerde bulunan kimselere tebliğ olunacak evrak, tebligatı çıkaran merciğin bağlı bulunduğu bakanlık vasıtasıyla Dışişleri Bakanlığı'na, oradan da Türk Elçilik veya konsolosluğuna gönderilir. Yabancı memlekette resmi görevde bulunan Türk memurlarına tebliğ, tebliğ nasıl yapılır? Dışişleri Bakanlığı vasıtasıyla. Peki asker şahıslar ise bunların bağlı oldukları komutanlıklar vasıtasıyla yapılır. Yani Kara, Deniz Hava Kuvvetleri Komutanlıklarıyla Jandarma Genel Komutanlığı vasıtasıyla tebliğ yapılması e, gerekmektedir. Arkadaşlar, peki kamu idare ve müesseselerine tebliğ nasıl yapılacak? Unutmayınız, bunların en büyük amirlerine veya e, bunların muavinlerine veya e, en büyük amirin yetkili kılacağı memurlara e, tebliğ yapılması söz konusudur. Bir